Aydın Bey buraya DNA örneği vermek için söyledi.
Evet.
Birol dedi ki Aydın'dan bu çocuk hani olarak.
Evet geldim.
Çünkü yerini de aldı geldi sağ olsun Aydın Bey.
Evet. Evet geldim.
Şimdi bu çanta konusu açıldı.
Benim alnım ak çünkü.
Şu çanta konusu bir açıklığa kavuşalım. Senden ayrılmış 3 yıl olmuş. Çantayla hastaneye gitmiş ya da istediği yere gider.
Evet gidebilir.
Sen neden çantasında sütyen var diye cezaevine gireceksin?
Giderim.
Evet.
Şimdi
Çok saçma.
Evet. Evet güzel bir soru.
soru mu?
İşte.
Evet.
Bunlara şimdi
Güzel bir soru.
Hayır süt çantasın...
90 gün Aydın'dan ikisi
Hı.
Hı.
Yenice Adliyesi'nde aile mahkemesinde 90 gün uzaklaştırma kararı almışlar.
Hı. Alacağım tabii. Sen benim ağzımı
Evet.
Alırız. Bu sitede
burnumu kır.
Bak bir dakika.
alır.
Ben istedim alırım.
Rahatsız
Evet.
Ve
ediyorum. Rahatsız
Gene al.
konuşmak için senden.
Gülüyor bir de şerefsize bak.
Niye konuşmuyorum? Ben hakkımı
batıracağım sizi oğlum.
Seni de batıracağım.
aramaya geldim. Hakkımı.
Bak.
Böyle bak bakacaksın.
Tamam mı? Bu DNA testi çıkmasın
Sizi ikiniz de batıracağım.
Seni de batıracağım.
benden. Benim senden çekeceğim var bak.
Sizi ikiniz de batıracağım.
Ben sana söyleyivereyim.
Batıracağım ne demek? Nasıl batıracağım?
Benden çekeceğim var senin.
Batıracağım. Şu çocuklar benden çıkmasın.
Şu DNA testi bir çıksın. Bak şu DNA testi bir çıksın.
Bak bu bağ evlendeki malları nasıl alıyorum bak.
Kimin malını alıyorsun?
Aha ben senin neyse donuna kadar alıyorum.
Sen kimsin lan?
Don.
Sen kimsin?
Alayım mamlayım kanun yolunda sen gör bak.
Kimsin sen? Bana onu söyle.
Bir dakika Birol.
Kimsin lan sen?
Sen alayamam almıyorum kanun yolunda yürüsün.
Al hadi. Nasıl alıyormuşsun ben de bir bakayım seyredeyim.
Birol bir dakika şunu anlamadım. Çocuklar Aydın'dan çıkmazsa ne yapacaksın?
Çıkmazsa ne yapacaksın? Güzel bir soru.
Çıkmayacak zaten Esra abla.
Çıkmasın. Seni bak.
Çıkmazsa ne yapacaksın? Ben onu söyle.
Aç diyorum bana tazminat
Açayım.
Açacağım.
davası.
Açayım.
Cezam
Sonuna kadar.
Yükleyeceksin.
varsa gider de yatarım diyorum.
Sonuna kadar sana tazminat.
Dobra dobra konuşuyorum.
Her türlü arkasındayım. Herkese benim alnım ak.
Arkamdasın.
Ben sana söyleyivereyim.
Bak benim de alnım ak. Benim de
Benim alnım ak.
4 gün sonra belli
alnım ak.
Senin alnın
olacak. 4 gün sonra.
Evde anam görmüş.
hepsini yalan söylüyorsun.
Bir dakika ne görmüş anne?
Arabanın önünde.
Anan ne görmüş söyle? Ne görmüş?
Canlı yayına İsmail Bostacı bağlaması tanıştı.
Bostaşı bırak sen ne görmüş annen anlat.
Bağla. Bağla.
Bağla.
Evde
Ha?
Yalanları sıkla sıkla.
mutfakta
Bir dakika mutfakta. Evet.
Ha.
Ha.
orasını burasını eylemiş.
Ha ellemiş.
O sen eylemişsin.
Ne ellemiş oğlum? Sen ne konuşuyorsun ya?
Ben
Kimin?
Terbiyesiz.
Sen ne konuşuyorsun?
eylemedim.
At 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 yalanları.
Ben atmıyorum.
Sen ne demek istiyorsun?
At at yalanları at.
Bir dakika Aydın mı?
Atmıyorum da niye gülüyorsun lan?
Aydın.
Kime?
Ya Aydın.
Sibel'e.
Yalan söylüyor Esra abla ya.
Tabii ya.
Annen yanlış görmüştür. Kardeşine sarılmıştır.
Ya yanlış durumu Öz abim bile gördü ya.
Ha.
Ulan Müslüman insan niye yalan konuşuyorsun sen ya?
Ne görmüş abin?
Yapakara ya.
Neyi yaparken?
Sen ne cins insansın
Banyonun içinde.
Sen de yaparsın.
ya?
Sen de yaparsın.
Adam şu yayına bir bağlasın da.
Bana bak, bana kanıt geçeceksin oğlum, kanıt kanıt.
Hı hı.
Bak sen dosya evrak istiyorsun ha benden.
Ben sana bütün belgeleri çıkaracağım buraya.
Sen benden evrak istiyorsun ha. Hepsini evrak istiyorsun ha buraya ortaya yere. Ben de evrak istiyorum.
Tamam.
Hastaneden yattığına dahil, çocukla yattığına dahil, DNA testini hepsini
Ya.
Birol, bir dakika, bir dakika,
benim önüme koyacaksın.
Şu İsmail'i de
bir dakika Aydın.
Bir dakika abi.
bir bağlayın bakalım neymiş bu?
Ya Birol, sen bu kadar şimdi bu,
Bağlansın bakalım.
Bağlansın.
bak şimdi bu senin evindeyken annen görmüş bunu.
Bir dakika abi.
Yani kardeşiyle.
Görmüş.
Deminden beri onu soracaktım.
Şimdi abi yastık ata.
Bir dakika müsaade et. Soru soracağım Erol, Birol.
Dur bırak onu şimdi.
Dur bir dakika.
Onunla niye konuşuyorsun?
Ben bir anlatacağım.
Birol soru soracağım, soru. Lütfen bak. Yani konuyu anlatacağım. Biz sadece burada dedikodu yapmıyoruz. Bak bu şu anda milyonlar sizi izliyor.
Evet. Evet.
İzlesin.
İnsanlar merak ediyor.
İzlesin.
Bir şey anlamalar lazım.
Umurunda değil ki adamın.
Bizim de
Bak ben de diyorum ki avukat beyim.
sorumu dinle. Bak şimdi sorumu dinle. Hiç, önce sorumu dinle.
At at yalanları at.
Su alabilir miyim?
Şimdi sen sana daha önce çocuklu geldi.
At yalanları.
Oldu, kabul ettin. Beraber iki çocuk yaptın. Ailen kabul ettin. Devam ediyorsun. Sonra İddialarına göre, senin iddialarına göre senden ayrıldıktan sonra fuhuş bile yaptırılmış ona. Senin iddialarına göre.
Evet.
Yine senden ayrıldıktan sonra senin iddialarına göre. Şimdi bir abiyle yani fuhuşa abi bu fuhuşa aracılık yapan bir abi yani böyle bir yani ahlaken mümkün değil demiyoruz ama varsayalım öyle bir şey oldu.
Evet. Evet hocam.
Yani bunu şüphelenmen için ne nedenin var diyecektim, soracaktım.
Sorun sizde hocam.
Sen dedin ki annem gördü.
Evet.
Şimdi annem bunu gördü.
Evet.
Yani senin nikahın altındayken başkalarıyla çocuklar yaptı.
Evet.
Evet. Yani şunu sormak istiyor hocam.
Şimdi bir üst üste onlarca soru var. Artık sen hala niçin boşanmıyorsun?
Heh.
Boşanırsan hayal ettiğin tazminat davası senin boşanmandan geçiyor.
Evet. Güzel bir soru.
Bak
Bir cevaplasın
Güzel bir soru.
hayal ettiğin para oradan geçiyor.
hocam. Bir cevaplasın.
Evet.
Bunu niye yapmıyorsun?
Heh.
Evet. Niye yapmıyorsun?
Buna lütfen
Evet.
Sorunun cevabını vereceğim.
düzgün bir cevap ver.
Bir dakika.
Evet.
Sen güzel bir soru sordun.
Evet.
Ben de sana bir güzel cevap vereceğim. Ben de bu sorunun cevabına önüme resmi belgede çocuklarım benden çıkmadığı çocukların babası kimse evraklarda dalavere yok.
Ahmet Gönül al.
Aydın Zeybi babası verilmiş Nurdağ'da yok. Çamobaba köyünde köy muhtarına verilmiş.
Yani DNA'yı mı bekliyorsun Birol?
Ben de DNA'yı diyorum.
Hayır sana ne kimden olduklarına ya?
Evet.
Seni
Evet.
İspat ortaya çıkacak.
ilgilendiren tarafı senden
Evet.
Ben ispat
olup
Evet.
çıkarma uğraşayım.
olmadıkları bak.
Bu çocuklar seni ilgilendirmez.
Seni ilgilendiren tarafı senden olup olmadıkları.
Tamam mı? Bak bu çocukların babası belli.
Evet.
Senden olmadıkları
Doğru.
Babası
belli.
Esra abla.
yanında.
Ahmet.
Adam arkasında.
Aynı anda konuşmayın.
Ben
Bak hoca diyor ki bak dediği çok doğru.
Evet. Evet.
Sana ne kimdense diyor.
Evet. Evet.
Niye gerçekten sana ne?
Evet.
şimdi gerçek ortaya çıkmasını talep istiyorum.
Neden?
Bu gerçek çıkarsa
Ya talep.
Zaten diyor ya kadın senden değil.
ben rekor kıracağım.
Evet.
Senden diyor ki zaten iki tane çocuk.
Ne rekoru kuracaksın?
Rekor kıracağım.
Ne rekoru?
Çünkü benim resmi nikahım altında sen gidip
Ne dediğini bilmiyor ki ablam. Ne dediğini bilmiyor ki
Ne dediğini bilmiyor
başkasıyla
bu.
işte.
Ya kadın bunu diyor zaten.
nasıl çocuk yapıyorsun?
Ama bir
Zaten
Ben gittim
dakika.
diyor adam, benim adamım
başkasıyla çocuk yaptım
Başkasından
arkamda diyor.
diyor zaten.
Tamam.
Adam arkamda
zaten diyor.
Neyi ispat edeceksin?
diyor.
Dur aynı anda çok kafa karışıyor.
Adam dışarıda.
Bir dakika.
İspatlayalım, ispatlayalım.
Esra abla, Ahmet Gönül da alabilir
Delertesi yapalım.
Adam dışarıda, adam dışarıda.
miyiz buraya?
İspatlayalım, ispatlayalım.
Adam yanında bunun.
Ne adamı?
Esra abla.
İki tane çocuk.
Bir dakika.
Yani.
Tek tek arkadaşlar böyle bir karmaşada kimse bizi anlamıyor izleyicinin.
Esra abla.
Evet. Evet.
Bir dakika. Şimdi ben tek tek soracağım.
Evet.
Birol. Şimdi şunu da sordu demin de hocamız. Diyor ki kimden olduğu ne önemli. Zaten kız diyor ki başkasından yaptım ben Ahmet'ten.
Evet. Evet.
Neden sen Aydın'dan da ortaya çıksın istiyorsun?
<clears throat> Alınacak talebim var.
Sebebi? Neden?
Şüpheleniyorum.
<laughs>
Evet.
Tamam Aydın'dan şüpheleniyorsun ya.
4 gün sonra belli olacak.
Şüpheleniyorum.
Evet.
O yüzünü
Seni biliyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim.
oynayacağım burada.
Annenle abin gördüğü için mi bu şekilde şüpheleniyorsun?
Annesi
Aynen o şekilde.
Sen bir şey gördün mü?
abisi uyduruyor ki zaten.
Ben de gördüm.
Ha,
Nerede
Ne gördün?
gördün de niye boşanmadın?
gördün?
Bir dakika bir duyayım ne görmüş?
Nerede gördün? Nerede gördün?
Lan sus lan bu sus.
Nerede gördün? Niye suçlayayım ben lan?
Sus lan diyemezsin sen benim abime.
Sus lan.
Ben niye suçlayayım oğlum?
Bir de gülüyor.
Sen konuşmasını öğren bunu.
Niye suçlayayım ben lan? Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Bir dakika.
Ben suçluyum.
Birol ne gördün sen?
Şimdi Bir gece yatak
Hı.
Evet.
odasından dışarı çıktığımda evin kapısına şey diyordum, mutfağa gidiyordum.
Eyvah. Ha ha. Ha. Ha ha.
Aynı şekilde önüme böyle gerildi.
Kim?
Ay Sibel,
Ha.
Evet.
Tövbe tövbe tövbe.
annem bir de banyo yapıyor diye.
Allah akıl fikir versin.
Bak, bundan sonra benim yanıma geldiğinde ben de banyodan gidiyorum.
Ha banyo. Ha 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 ha. Ha.
Kendi ağzında söylüyor.
Aha.
E tam ne olmuş banyodan geldiyse?
Yalan söylüyor be ya Esra.
İkisi bana bak, ikisi bana bak.
İkisi beraber banyo yapıyor diyorsun.
İkisi bana bak.
Tüh, Allah belanı versin.
Kendisi bak hani abi sen şurayı koruma yap.
Bak resmen dalga geçiyor
Ben cezaevinde
Resmen dalga
ablam, ben size söyleyeyim.
yatamayacağım diyor.
He?
Bak resmen dalga geçiyor şu anda bak.
geçiyor ya. Volkan da abimin şeyine niye sığınıyorsun?
Hiçbir öyle bir şey olay da yok yani. Öyle bir şey de yok.
Bir dakika.
Korkak Birol.
Sen diyorsun ki Birol bunu uyduruyor musun?
Öyle bir şey de yok. Resmen dalga geçiyor.
Şimdi
Dalga
Evet,
Uyduruyor,
bak kız.
geçiyor ya.
uyduruyor.
yalanlar işte uyduruyor.
Bak bir dakika.
Uyduruyor.
Kız diyorsun ki kız
Uyduruyor.
Evet.
gelmiş bana gelme annem
Evet. Evet.
Tövbe tövbe tövbe
banyo yapıyor diyorsun.
Evet.
tövbe.
Sonra sen diyorsun ki Aydın'la banyo yapıyordu.
Evet.
Yanında yoktu.
Evet.
Yatmıyordu.
Evet.
Sen hatırlıyor musun o gün Aydın?
Yatmıyordu ya.
Ben bir şey hatırlamıyorum.
Ya hayır Esra abla.
Bir şey de görmedim.
Ya tabi hatırlama ya.
Bilmiyorum.
Peki
Ben bir
<laughs>
sen onu gördün ya.
şey de öyle bir şey de.
Siz.
Evet.
Pis. Mikrop.
Damarından kan alınacak.
Ancak 4 yıl burada oynayacağım ben de.
Ben buraya sus. Bak ben
Alınacak çare yok.
Zaten onun için geldi Aydın Bey.
buraya kaç kilometre yoldan bunun için geldim.
Seni haber ediyorum, sen önünde bakacaksın, bakacaksın.
Yalnız bak şundan çıkmasın. Şundan çıkmasın.
Ben ne yaptım diyeceksin.
Benden çekeceğin var. Ben sana söyleyeyim.
Pis.
Hı hı.
Esra ablacığım.
Ben sana söyleyeyim bak. Benden çekeceğin var. Bu çıkmasın.
Çek.
Benden çekeceğin var.
Çekecek zaten. Sürün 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 de.
Bunu bu kadar büyük söylüyorum.
Ama
Donuna kadar alacağım seni.
Peki.
Arkandayım. Her zaman arkandayım senin.
ben senden çekersem ben de ortaya konuşayım.
Ha. Ben senin arkandayım her zaman.
Ben senden çekeceğim. Sibel'in de benden çekçi var.
Tamam.
2 2 4.
Şimdi Birol, Aydın Bey, DNA için ekiplerimiz burada.
Benden çekeceğin var senin. Evet.
Ekiplerimiz numunelerini alacak, örnekler çıkacak.
Evet.
Biz de çok merak ediyoruz ama Aydın Bey kendi isteğiyle DNA için
Ben
Ben ablam bak
geldi.
de çok merak ediyorum.
ben temizim çünkü alnım ak
Ben de çok merak ediyorum.
Bir de
benim.
Hemen alsınlar benden.
gülüyor.
Ya insan
Hemen alacaklar işte.
Evet, hemen alsınlar.
şimdi kendi öyle bir şey olur mu ya?
Estağfurullah. Tabii yani bizim de hiç aklı mantığımıza ahlak.
Ben yerin diplerine giriyorum.
Aha burada oynayacağım ben, oynayacağım.
İş yerinde çalışıyorum. Bak iş yerinde çalışıyorum. Mekanlara gidiyorum. Bazı olmayan yani gidiyorum. Kahvedir, şudur budur. Ortama gidiyorum. Yani bu televizyon yüzünden <laughs> gelen bana diyor ki sen böyle bir şey yaptın mı? Bak benim gururumdan oynuyor şu anda burada.
Yapmadı Esra abla. Benim iki tane çocuğun
Hı hı.
Ben çıkmasın her zaman ben
babası belli zaten.
Hı hı.
davamı açayım. Sonuna kadar.
Zaten siz de Aydın Bey gerçekler ortaya çıksın diye geldiniz.
Evet. Tamam, ben de gerçekler ortaya çıksın diye geldim zaten. İş yerinden zoraki izin aldım da geldim.
Peki Birol'a tek bir soru soracağım. Aydın'dan çıkmadığı zaman DNA testi
Evet, çıkmadığı zaman o
Ha.
ne yapacaksın?
zaman görüşeceğiz yani.
Hiçbir şey yapmayacak.
Şimdi bir şey yok.
Alacağım belgeyi devam edeceğim Çanakkale'ye.
Hayır, özür dileyeceğim mi mesela Aydın Bey'den?
Ha, alacak belgeye devam edecek.
Ben de özür dileyeceğim.
Öyle bir şey yok.
Ben bundan özür.
Ha?
Azıcık öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Vallahi ben
Ne yok? Bir dakika dur.
Ya şimdi alacağım belgeye devam edeceğim diyor ya.
benim namusum beş para etmiyor Allah.
Yok.
Şimdi beni buraya çağırıyor. Çıkmıyor.
Evet.
Alacağım belgeyi devam edeceğim diyor. Öyle bir şey yok.
Ya.
Hı.
Beni buraya çağırdımsa erkek adam sözünün arkasında durur.
Ha. Aydın Bey patrona,
Tamam mı? Sözünün
Gelme
Aydın Bey
arkasında durur.
benim abimin üstüne.
patrona, Aydın Bey patrona ayağında Birol Boztaş
Burada
Ha, buraya öpeceksin
diz
evet,
işte bak.
çöksün.
evet çökeceksin.
Hangi kitapta yazıyormuş o?
Ha.
Çökeyim sana oğlum?
Sen kimsin ya?
Ben niye çökeyim sana?
<laughs> Bir de gülüyor.
Sen kimsin?
Çocuktan babaları bul, babaları.
Sen buraya.
Çocukların babası dışarıda
Sen zaten
Bir dakika aynı anda, bir
Esra abla.
bak senin var ya her yaptığın iş suç.
dakika konuşmayın aynı anda.
Ben buraya geldimse
Resmi nikahın altında çocuk yazdırmak, çocuk yapmak bütün imkan benim
Boşansaydın. Boşansaydın.
arkadaş o zaman boşanacaksın.
elimde.
Boşansaydın.
Üzerine çocuk yazdırmıyorsan boşanacaksın. Sen bu karıyı istiyor mu?
Boşancı ben.
İstemiyor. Bu karı seni istemiyor.
8, dur. Tamam bir dakika.
5 aydan beri, 6 aydan beri niye boşanmıyorsun kardeşim?
Ya, bir dakika dur.
Niye boşanmıyorsun? Bana onu söyle.
Devlet Barolar Birliği'nden bak.
Niye üzerine çocuk yazdırıyorsun?
Barolar Birliği'nden avukat demiş 800 milyon parayı
Üzerine çocuk niye yazdırıyorsun? Sen ne biçim insansın?
İnsan değil ki.
bulamadın mı?
Sen ne biçim insansın? Bana onu söyle.
800 milyon parayı bulamadın mı?
İnsan şerefsiz bak, bak insan gururuna
Şimdi bak.
Ha, dur lan be.
yedirmez.
Evet.
Tamam mı?
Burada bak şuna haklı Birol.
Gururuna yedirmez.
Bak neden haklı?
Boşan madem.
Eğer çocuk üzerinize yazılsın istemiyorsanız
Boşan madem. Boşanmıyorsan çocuklar senin
Ya para ödeyeceğim diye
boşanacaksınız.
üzerine her türlü yazılır.
değil mi?
Bir dakika.
Ödeyeceksin.
Bu adalette böyle.
Boşanmıyorum. Boşanmıyorum.
Tamam mı? Bu adalette böyle.
Son kelimeyi söyledim.
Çocuklar senin üzerine her türlü yazılır.
Boşanmıyorum. Boşanmıyorum. Yemin ettim.
Boşanmazsan, boşanmazsan, boşanmazsan,
Kur'an'a da el basıyorum. Boşanmıyorum. Davayı sen açacaksın.
Davayı sen açacaksın.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ben açmıyorum.
Birol bir dakika bir şey söyleyeceğim.
ben
Bir dakika bir dakika. Ya bak ben bir şey söyleyeceğim. Birol şunu söylemek zorundayım.
boşanmıyorsan çocuklar yazılır.
İnsanlar
Öyle
Bunu
birazcık gurur.
alacak
Bir
geç bir kere.
adam.
dakika.
Hani 3 tane avukatın
Ya bir şey
Öyle bir kanun yok.
varmış ya.
söylüyorum Aydın Bey lütfen ya.
Kusura bakma.
3 tane avukatın varmış ya.
İnsanlar Sibel, Sibel.
Hani nerede? Biri de bağlamıyor.
İnsanlar bazen gururu için yaşar. Sen şimdi bu zaten başka adamla. Sen niye boşanmıyorsun, parayı vermeyeceğim?
Evet. Manyak.
Ben önce bir tazminatımı alacağım.
Ha, tazminat alacak. Bunun derdi zaten
Tabii.
Eve alacağım,
bak. Bunun derdi para.
Para para bunun derdi.
cebe koyacağım.
Bunun derdi para.
Para para senin derdin. Aç kalmışsın.
3+1 ev.
Kim?
Dükkanlarda yiyememişsin.
Kimse ne?
Kim aç kalmış?
Aç kalmışsın. Açsın oğlum sen.
Paraya bak bende.
Ha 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 para var.
Sizin gibi.
Ulan
Ne o cebinden ne çıkardı?
Para çıkarttı Esra abla.
Para dolu bende var.
para gösterme, para
Ha 2 milyardan 3
Benim
gösterme.
milyardan adam olursun.
arkamda.
Adam değilsin.
Para.
Benim arkamda Aydın Kuşadası'nda Şerif Yoldaş var lan.
Bir dakika bakayım ne kadar param var? Birol. Dur be.
Aydın Kuşadası'nda Şerif Yoldaş var. Aydın Kuşadası. Ona da sesleniyorum.
Cebinde ne var? Birol.
Ah.
Cebinde ne kadar para var gösterdi? Ne kadar
2
Evet, say.
para var bakayım?
milyar 3 milyar paraya para diyor.
Say parayı.
1,5 milyar para var cebimde.
Bakayım göster, çıkar.
Say.
Ha sen
Çıkar paranı.
Parayı say.
1,5
1 milyar 2
Hayır bir dakika
milyar para var.
milyar para diyor.
Say parayı.
niye bunu gösterdi?
Para yok diye.
Ha param var diye gösteriyormuş.
Ha, param var benim.
Ha tamam.
Yok ki para, açsın sen.
Para bizde de var.
Aç aç.
Bak para bizde de var. Bak.
Herkes parasını çıkarmaya başladı.
Para bizde de var. Al. Bak. Para bizde de var.
Seninkiler çalışıyor.
Sakin ol. Gel gel sakin.
Düzgün ol. Benim karşımda adam gibi dur.
Sakin ol Aydın Bey.
Ve ya hadi geç geç geç.
Ok gibi duracaksın.
Hadi hadi hadi.
Geç yok.
4 yıl sonra göreceğim ben seni.
Boşanmıyorum. Aç davayı.
Boşanmazsan Bu çocuklar senin üzerine her türlü yazılır. Tamam mı?
Yazılırsa DNA testi çıkmasa mali tazminat
Tamam
Öyle
tazminatı alırım.
aşçıyım.
olur mu hocam?
Ben aşçıyım bunları.
Açmam.
Olur mu öyle boşanmıyorum diyerek?
Vallahi açmam.
Öyle bir şey olmaz.
Yani açsalar dava mahkeme boşar.
Açmam.
Onun boşanmıyorum demesiyle
Öyle bir şey yok.
Ben açmıyorum.
olmuyor gibi.
Olmuyor.
Ben
Ben Burak'ın da
Olmuş 5 sene 6 sene.
ispat istiyorum, ispat.
dava açmamasına şaşkınım.
Tamam, tek tek çok üst üste oldu.
Öyle bir şey yok.
Şimdi arkadaşlar bir DNA testimizi yapalım. Kavgayla olmayacak. Sonuçlar ortaya çıksın. Bir görelim. Aydın Bey de bir numunesini versin.
Göreceğim ben seni 4 gün sonra, 4 gün, 4 gün.
Testimiz yapılsın.
Şerefsiz.